Ali, pazara geç kaldık ama. Yeni mi geliyorsun? İş yok diyorsun o zaman, öyle mi?
Aynı kimse olmadı ya.
Ama bak rakipleri erkenden gelmiş bak, yerlerini almışlar.
He?
Geç kalma yani. <laughs> Görüşürüz bakayım.
Hasan dayı var. Çarpılardan mı? Dedem girişte oradaydı rahmetli. Kaç kilo?
dört kilo. Ama acaba ben aldım şimdi seni. Vallahi şimdi sana iyi dedim bana. O bana ben de şeye gideyim dedi.
Tezgahlar azalmış mı? Hayırlı işler. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Azalmadı ya, elmalar devam.
<laughs> Orası boş olunca dedim.
Orada armut gideceğiz şimdi.
Ha, kolay gelsin.
Hadi dayı hadi hadi.
Hayırlı işler abi.
Ne yapıyorsun ya?
İyi Allah aşkına abi, şöyle kırlanıyorum.
Kırlandır bakalım. Kuralı iyi çek bakalım kuralı.